Evet. Mutfak. Evet. Mutfak tezgahımız arkadaşlar. Böyle. Ash Black diye geçiyor bu. Şimdi genellikle insanların siyah tercih, siyah sevenlerin tercihi Galaxy Star oluyor. Galaxy Star pahalı. Şöyle söyleyeyim. Bu bana 25.000 TL mal oldu bu şekilde. Galaxy Star'sa 32-33 lira falan tutuyordu. Benim tercihim bu Ash Black'ten oldu. Bu da siyah ama bir tık ucuz. Galaxy Star böyle simli gibi. Bu simli değil de içinde böyle mavimsi bir şeyler varmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben beğendim. Yalnız bunda da usta yapamadı. Bakın. Daha bir yılını doldurmadan şuralara bakın. Hep çatladı. Bakın. Silikonlar. Arkadaşlar ustanıza dikkat edin. Şunlara bakın. Yani şunlar beyaz beyaz şeyler. Ben boyayı yeni yaptım. Boyadan sileceğim, temizleyeceğim onları. Temizledikten sonra tekrar bir videoda size gösteririm. Ash Black böyle gözüküyor arkadaşlar. İkinci yaptığım bir hata da daha var. Bakın bunlar beyaz. Şu aradaki des bende gri. Siz yaparken beyaz des kullanırın ki arasındaki şey uyumlu olsun. Yani bu şekilde de fena değil ama beyaz olsa daha güzel olacaktı. Ash Black böyle gözüküyor arkadaşlar. Şöyle yakınlaşınca sanki çok şeymiş gibi duruyor da uzaktan tam siyahımsı gözüküyor. Yani Galaxy Star'da çok aratmıyor aslında. Böyle arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.